Bir zamanlar özene bezene aldığımız elektronik eşyalar hurdaya çıkınca büyük bir tehlike arz ediyor. Arsenik, civa gibi çevre ve insan sağlığı açısından tehlike içeren elektronik atıklar Karşıyaka'da belediye tarafından toplanmaya başlandı.
Bilgisayarlar, televizyonlar, çamaşır makineleri. Bir zamanlar hayallerini kurduğumuz elektronik eşyalar bir süre sonra zararlı bir hurda yığınına dönüşüyor.
Teşekkürler. Sağ olun.
Arsenik, civa gibi maddeler içeren bu hurdalar yer kaplamak ya da kirlilik yaratmak dışında ciddi şekilde çevre ve insan sağlığı zararlarına da yol açıyor. Teknolojinin hızla gelişmesiyle beraber elektrikli ve elektronik atıkların her geçen gün doğaya zarar vermesine kayıtsız kalmayan Karşıyaka Belediyesi bu kapsamda bir çalışma başlattı.
Bilgisayarlar, televizyon, mutfak robotları, piller, uzaktan kumanda, cep telefonları. Buna benzer aklınıza ne geliyorsa elektronik anlamında biz bunları geri dönüşüm kazanımı amacı ile topluyoruz. Ve daha sonra da bunları topladıktan sonra araçlarımızla fabrikamıza gönderiyoruz. Fabrikamızda her malzemeler kendi içlerinde ayrıştırılarak geri dönüşümü sağlanıyor.
Özel olarak hazırlanan elektronik atık toplama konteyneri Mavişehir'deki Emlak Bankası Süleyman Demirel Anadolu Lisesi önüne konuldu.
Sağ olun. Kolay gelsin. Çok mersi.
Belediye Başkanı Cevat Durak da Karşıyakalıların bu çalışmaya katılarak destek vermesini istedi.